Arabayı alırsak inceletiriz. İçinde inciden bir iz olabilir.
Alıp buyurun inceleyin diyemeyiz ama.
Ne yapacağız pardon? Alacağız, inceleteceğiz, ikimiz bileceğiz öyle mi?
Bir bakalım hele araba burada mı? Uçurmuş da olabilirler.
Doğru. Doğru.
Kolay gelsin.
Merhaba, buyurun hoş geldiniz.
Biz şu ilanınız için gelmiştik.
Hay Allah ya, onu sattık. Şimdi gelip alacaklar. Kusura bakmayın. Başka araçlarımız da var. Buyurun göstereyim istiyorsanız. Buyurun. Tamam, bu elimizde kalmadı ya.
Bu aracı çok beğenmiştik ama.
Ya o elimizde kalmadı, onu sattık. Yani başka modeller de var istiyorsanız.
Hayatım şirketin aradılar, toplantı önüne çekilmiş.
Kusura bakmayın, geliriz yine.
Ne zaman isterseniz.
Ben kullanacaktım. Söz vermiştim. Hadi hadi bin bin çabuk.
Hayırdır?
Bak adam aldı arabayı gidiyor. Bu sefer kaçıramam.
Tamam, sakin ol. Ceylin tamam, bir sakin ol. Sakin ol, sakin.
Yeter, aynı şeyi söyleyip durma lütfen. Bak. Bak gördün mü, Tilmen'e gidiyor işte.
Amacın ne? Gittik Tilmen'e, gördün ne olacak? Anladık, araç bu. Çek kenara, sakince düşünelim.
Ya ben düşünmek, durmak istemiyorum artık. Anlamıyor musun beni ya? İstemiyorum.
Ne yapacaksın? Hı? Ne yapacaksın?
Bunu da yok etmelerine izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim, göreceksin.
Yavaş yavaş dur. Dur. İyi misin?
İyiyim.
İnanamıyorum sana ya.
Ilgaz arabayı aldır. Ne yaparsın bilmiyorum ama aldır lütfen, lütfen.
Ne oluyor kardeşim ya? Aceleniz ne?
E sen de bir anda durdun ama.
Yok abi öyle bir şey. Yayayı gördüm durdum.
Polis çağıralım en iyisi.
Dur abi ya, polise gerek yok. Kendi aramızda çözeriz. Tutanak var bende.
Anlamam ben tutanak falan. Gelsinler baksınlar.
Abi gerçekten gerek yok. Acelem var benim ya, lütfen.